Günaydın. Geçenlerde şöyle bir şey aldım. Artık influencerlığa <laughs> başlıyorum. Trendyol'dan aldım ve fiyat performans <laughs> oranı gerçekten iyi bir ürün. Şöyle mıknatıs gibi yapışıyor duvara. Hani hiçbir şekilde yapıştırma gereği duymuyorsunuz. Aylık planlayıcı ve şimdi ben de bugün yapacağım şeyleri yazacağım ki işte böyle içimde onları bitirmeye dair bir hırs, bir azim gelişsin. Gördükçe yanına tik atabileyim diye. Işık burada ne kadar da güzel çıkıyor. Bu arada saçımı kestirdim, fark edeniniz oldu mu? Normalde her gün tonik yapmıyorum. Sadece kendimi çok düzenli bir hayata sahipmişim gibi, kaliteli bir hayata sahipmişim gibi hissettirdiği için ona ihtiyaç duyduğum zamanlar yapıyorum. <laughs> Bir de şöyle bir şey var ki artık kıyafete vereceğim parayı cildime veririm. Daha iyi. Geleceğe yatırım sonuçta hepimiz bir gün yaşlanacağız. Kırış kırış suratlarımız olacak. En azından bu durumu geciktirmiş olurum. Ya kıyafetle neyi nereye geciktiriyorsun ki? Alıyorsun, bir sene sonra giymeye bırakıyorsun. Ama cilt öyle mi? Hep giyiyorsun. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız etmelisiniz. Trendyol linki vermem yakındır. Şaka şaka. Evet, genelde nadir yaptığım olaylardan biri spor. Eskiden en fazla 48 kilo olduğum için spor yapma gereksinimi duymuyordum. Sonrasında da yıllar önce voleybola gittim. Yani hayatımdaki spor voleyboldan ibaretti, yüzmekten ibaretti. Ekstra kendim evde spor yapmaya gereksinim duymuyordum. Şimdi duyuyorum <laughs> çünkü kilo aldım ve çok sağlıksız bir yaşam, sedatif bir yaşam sürmeye başladığımı hissettim. Sürekli gün içinde işte ders çalışırken oturuyorum, film izlerken oturuyorum. Vücudumun çok güçsüzleştiğini hissettim. O yüzden olabildiğince karın kası <laughs> yapmaya çalışıyorum. Ki artık pantolonlarım bana olmamaya <laughs> başladı. Yani düğmeleri kapanmıyor. Bence siz de şimdi hırsa gelin, azme gelin ve hemen spora başlayın. Duştan çıktım. Şimdi saat 12.30'a falan geliyor sanırım. Ya da 12, emin değilim. Ve ben hala kahvaltı... <coughs> Pardon. Ve ben hala kahvaltı yapmadım. O yüzden kahvaltılık bir şeyler almak için dışarı çıkacağım. Ben de kahvaltı hazırlayacağım.
Market alışverişinden geldim. Üstümü başımı değiştirdim. Şimdi kahvaltı yapacağım. Sonunda. Bu sofrada bir tek çayım eksik. O da yeni dolgu yaptırdığım için içemememden kaynaklı. Onun yerine su içiyorum. Sağlıklı dişler, pırıltılı gülüşler. İpana. Dur bir dakika, böyle değildi.
We should probably go lie down the food. Something tells me we're not gonna want to do this on a full stomach. I can't believe there's such a thing as autopsy camp.
No closets and blind screening. Driving with Alex is torture. She drives so
Akşam aydın arkadaşlar. Her zamanki gibi günüm günüme uymadı. Araya başka şeyler girdi. Sonrasında benim modum düştü ve <laughs> uyudum. Saat şu an 6:30 falan ama geriye kalan 2 kayıt dinleme. O muhtemelen bir kayıt olacak. Almanca çalışma, süsleme yapma. Bu işleri yapabileceğime inanıyorum. Çünkü daha uyumama 6 saat falan var. Evet, umutluyuz. Yapacağız bugün. Önce süslemeyi yapacağım. Tablo falan almıştım. Duvara böyle şekil şukul yapıp yapıştıracağım. İnşallah böyle eğrilik falan olmaz. En sevmediğim şey oluyor. Yani şurada cılız bir aloe veram var benim. Böyle hayatı tutunmaya çalışıyor yavrucak. Onun dışında eve daha böyle nefes alıyormuşuz gibi hissettirsin diye bu ağaçlı şeylerden tercih ettim. Bitkisel şeylerden tercih ettim. Sonunda süslemeyi bitirdim. Videoda söylemedim ama ortopedi stajındayız. Yani rahat bir staj söylenenlere göre ama öncekileri de rahat dedikleri halde hep bir aksilik çıktı. O yüzden bu staja daha erken başlama kararı aldım. Şimdi hocaların önceden kaydettiği linkler var. Teams üzerinden biz çalışıyoruz. Bir tane kayıt dinleme hakkı tanıyorum. Eğer yapabilirsem belki daha sonrasında bir kayıt daha bitiririm. Birer saatlik kayıtlar bunlar. Şimdi savaşa hazırlanıyorum. Şimdi savaşa hazırım.
Bir saatlik dersi kaç saatte dinledim bilmiyorum. Şöyle bir aptallığım oldu. Not çok uzundu. Bütün yazılan şeyleri deftere geçirmeye çalıştım. Ama onun yerine Gizem acaba notu mu çıkarsan, üstüne mi yazsan? O nasıl olur falan diye düşünmediğim için, notun yarısında düşündüğüm için sonrasında öyle ilerledim. Bu sefer hızlıca bitti ve daha iyi dinlemiş oldum. Diyorum ki bütün yazarak aklımda kalıyor. Halbuki öyle bir şey yok. Benim tamamen işitsel ve görsel bir zekam var. Bir de şöyle bir şey var. Neden Almanca çalışıyorum? Lisedeyken hem İngilizce hem Almanca öğrendiğim zamanlar kendimi aşırı böyle zekamın işlediğini, beynimin geliştiğini hissediyordum. Bu konuda gerçekten bana yardımcı olacağını hissediyorum. Bence bir dil bir insan lafı o kadar doğru ki bu sözlerimle kendimi gaza getirip şimdi Almanca çalışacağım. Ama önce hemen bir tik atma işlemimiz var. Uzun süredir kitap okuma alışkanlığımı da kaybettim denilemez. Karantinada bayağı geri kazanmıştım. Percy Jackson serisini baştan sona 2 haftada falan <laughs> bitirdim. O sayılmaz okuduğum bir kitabı okumak. Onun dışında kitaplar da bitirdim. Şimdi şu kitaba başladım. Bilim kurgu kitabı. Şu ana kadar iyi ilerledi. Hiç beklemediğim bir şekilde ilerliyor kitap. Şey sanıyordum işte uzaya kaçıyorlar, uzayda insanlık bulunuyor, değişik şeyler oluyor falan ama onunla alakası yok. Hemen Almanca'ya başlasam mı bilmiyorum. Şu an canım kitap okumak istiyor. Şöyle yakınıma çekeyim size. Şimdi teorik olarak sizinle online eğitimde bir günümü paylaşmak istediğim halde şu an saat 00:41 ve diğer güne geçmiş bulunmaktayız. Ben de artık çok yorulduğum için yani ne kadar zorlarsam zorlayayım anlamış olmayacağım. O yüzden sadece böyle şarkı sözü yazacağım. Yanına da İngilizce anlamını yazacağım. Bir tane şarkı beğenmiştim geçenlerde. Sürekli Jenny Jenny diyor bir yerde. O yüzden kolay olacağını düşünüyorum ezberlemesinin.
Und dann der Kaffee, den sie jeden Morgen trinkt. Sie trägt blau und gelb.
Bir de şöyle bir şey var. Ben İngilizcemi %80'i kendi çabamla geliştirdim. Hatta geliştirme çabasında bile değildim. Sadece Hollywood magazinine merakımdan ve <laughs> Justin Bieber hayranı olduğumdan dolayı. İlk başta Eurovision mu diyorsunuz artık, Eurovision mu her neyse. Onda bir tane şarkıyı ben çok beğenmiştim. İkinci olmuştu hatta. Buraya da bir yerde bulursam şarkıyı atarım. O şarkıyı ezberlemeye dair içimde çok güçlü bir istek uyandı ve şarkının işte kısmını aldım, sözlerini. Derken böyle Gitgide ben ergenliğe girdim. İşte Avril Lavigne hayranıyım, Justin Bieber hayranıyım, Pink hayranıyım, bir sürü bir sürü. Justin Bieber'ın Facebook'taki bütün hesaplarını gerçek hesabı zannediyordum. İşte altına gelen İngilizce yorumları çeviriyordum falan. İngilizce gramer yoluyla değil, tamamen sokak diliyle girmiş bulundum o sayede. Öyle öyle gelişti İngilizcem. Çok güzel bir yöntem. Hiç sıkılmadım. Hiç böyle İngilizce lanet şey falan modunda değil. Bugünlük bu videoyu da böyle kapatacağım. Günün ortasında uyumam dışında bence bütün her şeyi yapabildim diye düşünüyorum. Başarılı bir gündü benim için. Eğer bunun gibi videolar daha çok gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Gidip biraz saatlerce yazı yazdım ki daha 3 parmağımı dinlendireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Can't get you out of my head.